Son dönemde bu noktada CHP'ye eleştiriler artmış durumda. Peki bunun nedeni ne? Özellikle bu isimlerin yapıyor olmasının. Bunu ilerleyen dakikalarda yine konuşuyor oluruz. Bu fotoğraf karelerini arkadaşlarım ekrana taşıdı. Çünkü Hollanda'dan yükselen bir çığlıktan bahsedeceğiz. Hollanda'da yaşayan gurbetçi Şahin ailesi haftalardır kabusu yaşıyor. Kızları Dilara Şahin kaldırıldığı hastanede hayatta kalma mücadelesi verirken hastane yetkilileri yaşam fişini çekme kararı aldı. A Haber'in olayı duyurmasıyla Sağlık Bakanlığı devreye girdi. Başkan Erdoğan talimatıyla da Dilara Şahin zorlu yolculuğun ardından Türkiye'ye getirildi. Dilara'nın tedavisine İstanbul'da devam edilecek.
Büyüğümüz, saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan kaldı. Bir umudumuz o kaldı. O ne derse ben ona razıyım. O desin ki <laughs> evladım olmuyor ya. Buraya kadar yapılacak bir şey yok desin. Vallahi ona da razıyım.
Hollanda'daki hastanede ölüm kalım savaşı veren kızı için bu sözlerle Türkiye'den yardım istemişti acılı baba Oğuz Şahin. Hastane yönetimi 24 yaşındaki Dilara'nın yaşam fişinin salı günü çekilmesine karar vermişti. Babanın evladı için yardım çağrısını A Haber duyurdu. Ardından Başkan Recep Tayyip Erdoğan devreye girdi, Dilara'nın Türkiye'ye nakil işlemleri başlatıldı.
Umudumuz Türkiye, Türk hekimleri. Tekrardan söylüyorum. Reisimizden, devlet büyüklerimizden Allah razı olsun. Allah ömürlerine ömür versin. Hepsinden çok razıyım. Gerekiyorsa benim ömrümden alsın onlara versin.
Haftalar önce rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan Dilara'ya akut lösemi teşhisi kondu. Gördüğü kemoterapinin ardından da uyutularak makineye bağlandı.
Kendi kendine. Sabır Allah'ım. Şifa Allah'ım. Sabır Allah'ım. Şifa Allah'ım. Kendi kendine öyle diyerek uyudu. Daha uyuyor.
Başkan Erdoğan'ın talimatıyla harekete geçen Sağlık Bakanlığı, Dilara Şahin'in Hollanda'dan nakli için ambulans uçağı gönderdi.
Türk doktorların elinden geleni yapacağına inanıyorum. Bu bir ayağa kalkacak ya. Allah'ın izniyle kalkacak. Bir mucize olacak. Kendi de görecek. Bu Türk milleti de bekliyor. Bu Türk milleti de bir görecek. Bu hastane de bir görecek bir mucizeyi. Allah'a yalvarıyorum. Bir mucize göster Allah'ım.
Sağlık Bakanlığı'na ait uçağın Amsterdam'a ulaşmasının ardından Dilara'nın ailesi nakil işlemi için harekete geçti.
Türkiye'den Hollanda'ya giden ekip adına kritik yolculukla ilgili konuşmayı Doçent Doktor Murat Sargın yaptı.
İnanın çok sık yapılan bir şey değil. Riskli bir şey çünkü. Evet. Ben araştırdım da bugüne kadar yapılanlar arasında en uzun yolculuklardan biri olacak. Bir tane böyle daha uzunu var. Yani bu cihazla yapılmış en uzun yolculuklardan biri olacak. İnşallah alnımızın hakkıyla yaparız.
Daha sonra Dilara'yı taşıyan ambulans Zwolle kentinden başkent Amsterdam'a harekete geçti. A Haber ekibinden Fatih Özyar, baba Oğuz Şahin'le ambulansa eşlik etti. Konvoyun havalimanına ulaşmasının ardından Dilara, Sağlık Bakanlığı'na ait uçağa sevk edildi. Bakan Fahrettin Koca, baba Şahin'i arayarak şifa dileklerini iletti.
Dua edeceğiz. Bir de üzerimize düşeni zaten arkadaşlar yapıyor, yapmaya devam ediyor olacağız. Cumhurbaşkanımız da yakın takip ediyor. Ben de sürekli takipteyim. İnşallah Rabbim şifa verir.
Şahin zorlu yolculuğun ardından ambulans uçakla İstanbul'a getirildi.
Dilara Şahin Sağlık Bakanlığı'na ait özel jet ambulansta bulunan bir cihaza bağlandı. O cihaz hem kalp hem de karaciğer görevi görüyor ve uzun süre bu cihaz sayesinde hayatta kalabiliyor.
Dilara, daha sonra tedavisinin devam edeceği Doktor Siyami Ersek Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü.
Dilara ECMO dediğimiz yapay kalp ve akciğer cihazında. Bu cihazla bu kadar saat yolculuk çok sık yapılabilen bir şey değil. Çok zor bir şey. Ama şimdi Siyami Ersek Hastanesi'ndeyiz. Dilara yeni yatağında. Şu anda tansiyonu, oksijenasyonu stabil. Cihaz güzel çalışıyor. Dolayısıyla en azından ilk aşama tamamlandı.
Peki son açıklama böyleydi doktorlarımızdan. Dilara'nın an itibarıyla sağlık durumu nasıl? Yeni bir gelişme var mı? A Haber muhabiri Mehmet Nilüfer bizi bekleyen isim. Mehmet günaydın, hoş geldin yayına. An be an takip edildi aslında. Bir nevi de A Haber'in aracılığını yapmış olması da bizleri de sevindiren bir durum. Doktorlarımızın son açıklaması Dilara'nın durumunun stabil olduğu yönündeydi. Var mı yeni bir bilgi? Sen orada bekliyorsun. Nedir elindeki bilgiler, seni dinleyelim.
Aslında olumsuz haber almadığımız her saniye veya her saat bizim için olumlu bir şey demek. Bu kapsamda da Dilara Şahin'le ilgili hastaneye yatış sürecinden sonra herhangi bir olumsuz açıklama yapılmadı. Olumsuz bir bilgi verilmedi. Tabii ki bu da umutları artıran bir durum. Bir önceki hastalığını yenmesi gibi yine bu hastalığını da yenmesini bekliyor sevenleri, ailesi. Aslında Ve belirttiğiniz gibi A Haber'in yayınları sebebiyle Türkiye'de bu konuya ilgi duyan herkes de bu kapsamda sevinçli, mutlu bir haber duymaya çalışıyor, bekliyor. İlk olarak tabii ki hastane doktorlarının ilk muayene süreci başladı ve uygulanabilecek tedaviler ve bu tedavi seçenekleri belirlenmeye çalışılıyor. Bu kapsamda hem hastanın hastaneye hem de hastanenin hastaya adaptasyonunun yapılacağı ifade ediliyor. Bulunduğumuz noktada da bu kapsamda çalışmalar yapılacak. Önümüzdeki saatler kritik hiç şüphesiz, çünkü muayene süreci tamamlandıktan sonra uygulanabilecek tedaviler belirlenecek ve buna başlanacak. Bu yüzden de alınabilecek kritik haberler, söylenecek her söz ve bilgi önem taşıyor, mühim görülüyor. Beklentimiz de sevinçli bir haberin verilecek olması, verilmesi. İlk muayene süreci tam anlamıyla tamamlandıktan sonra uzman doktorların hepsi Dilara'yı ayrı ayrı gördükten sonra bir yol haritasının çizilmesi ve sonrasında da tedavisine dair olumlu bir haberin verilmesi bekleniyor. Bizim de hastane önündeki nöbetimiz bu kapsamda devam ediyor.